Selam arkadaşlar. Bugün Almanya'dan gelen kargomuz var. Hep beraber onu açacağız. Ve sonra teker teker deneyeceğiz.
Bakalım. Allah'ım çok heyecanlıyım. Ay çok heyecanlandım. Böyle yırtmak zorundayım çünkü bayağı bir düğüm olmuş. Kusura bakmayın. Ana. Ya. Kıyafetlerim. Şimdi bunları size tek tek göstereceğim. Şöyle çıkarayım. Aa, burada bir hediye var. Anam çok tatlı. Böyle bir sürü kıyafet var. Şimdi bunları tek tek şöyle hızlı hızlı çıkartmaya çalışayım. Ay canım. Hepsini deneyeceğim. Bir gömlek. Umarım görebiliyorsunuzdur. İnanmıyorum, ben bu kadar çok olduğunu tahmin etmiyordum. Bir etek. Eteği çok merak ediyorum nasıl olacak. Pantolon. Oo, ay çok heyecanlandım. Bir siyah pantolon. Aman tanrım. Kız bu ne? Ay çok güzel. Dur şimdi bunları şöyle köşeye alacağım ve diğerini açacağım. Ay heyecanlandım. Bakalım şimdi bunu açalım. Ya çok o kadar mutlu oldum ki bunu anlatamam şu an. Gerçekten hiçbir şekilde anlatamam. Allah razı olsun. Aşırı bir şekilde mutlu oldum yani. Anlatamıyorum ama. Burada çikolata var. Bakın. Ya çok güzel. İnanmıyorum vallahi o kadar mutluluğumu şu şekilde hani mutluluğumu şu an belli edemem. Çikolata buldum. Yine çikolata buldum. Hepsini teker teker göstereceğim. Ama beni bu kadar mutlu ettiğin için var ya. O kadar ya efsane. Bu bizim küçüklerden biri galiba, tam emin değilim. Allah düşürdüm bir şey. Bir gömlek. Dur şuraya bir şey düştü, onu verebilir misin bana? Sen rimel. Ne düşmüş yere? Yere bir şey düştü, bana verebilir misin? Bu mu? Bir tane daha rimel galiba, tam emin değilim ama size tek tek göstereceğim. Evet rimel. Şu anki mutluluğumu hiçbir şekilde anlatamam. Oha! Hemen giymem lazım. Ay o çok efsane. Gördün mü? <laughs> Konuşamıyorum şu an. İnanmıyorum. Çok fiyakalı. Ya ağlayacağım birazdan biliyor musunuz? Bir dakika sonra bakacağım. Bir tane böyle bir tişört. Böyle bir tişört. Bu da bizim. Bu da böyle bir pantolon.
<laughs> Çok mutlu oldum. Mutluluğumu hiçbir şekilde anlatamam. O kadar mutlu oldum ki. Yani kelimelerim falan hiçbir şekilde yetmiyor. Allah razı olsun. Ta Almanya'dan Türkiye'ye bir başkasıyla nasıl de, diyeyim, o kadar mutluyum ki yani Yani konuşamıyorum bile mutluluktan. Aslında bu tişört de oradan geldi. Ama ben videonun başına çekemediğim için dün çalışıyordum. Bugün videonun devamını çekiyorum. Dün sadece kargoyu açarken video çektim. Şimdi de denerken video çekeceğim. Arkada aldığım elbiseler de var. Onları da deneyeceğim. Birkaç tişört daha almıştım dolaptan, hatırlarsanız size söyleyecektim. Çekememiştim falan filan. Şimdi tüm kıyafetleri kombinle kombinle deneyeceğim. Umarım beğenirsiniz. Bu böyle bir tişört. Şöyle göstereyim. Altında şu an tayt var çünkü bir şey giyeceğim, o yüzden giydim. Ve hemen kombin değiştirip geliyoruz. Bekleyin. Ya altın gözükmüyor. Bu biraz uzun gibi. Zıplasam. <laughs> Bu böyle bir tunik ama kumaşı bayağı güzel. Bakın şöyle. Ee, böyle bol yani, şey değil, dar değil. Şöyle bir detayı var arada. Yani altına tayt giydim. Keşke size aynadan gösterebilsem. Aynadan gözükmez diye düşünüyorum. Yani bayağı uzun. Dizime kadar iniyor. Bunun rengine bayıldım. Umarım siz de beğenirsiniz. Altında da bir siyah tayt var. Sandalyeye çıkıp düşmek isterse. <laughs> Neyse, siz kombini tamamlarsınız. TikTok'u video çekerim zaten. Birinci kombinim bu. İkinci kombin. Böyle bir tişört. Böyle üstünde şöyle bir detayı var. Altında tayt var. Yine mi göremiyorsunuz? E bu da böyle. Ben buna, bunun modeline, rengine bayıldım. Umarım siz de bayılmışsınızdır. Oh, çok güzel. Altında yine tayt var. <laughs> Çok mutluyum ya. Mutluluğumu hiçbir şekilde anlatamam. Allah binlerce kez razı olsun. Eteğim var bir tane. Şu an altında gene tayt var ama eteğimi göstermek için giydim aslında. Ee, buraya kadar geliyor etek. Etek çok tatlı. Rengi deseni bayağı iyi. Tek sıkıntı üstüme bu tişört mesela olmuyor. Bu tişörte de bayıldım. Bu tişörtün önünde şöyle bir şey var. Umarım görüyorsunuzdur. Biraz kamera açısını değiştirdim. Bu da böyle. Yani tam sevdiğim öyle bol bol tişörtler. Yakıştırdınız mı? Yani etek <clears throat> ve e, siyah düz bir şey kombinlemeye çalışacağım. Şimdi tişört böyle. Eteği başka bir şeyle göstereceğim. Bekleyin. <laughs> Bir de böyle, yani şu şekilde eteği görebiliyor musunuz? Anlamıyorum ben. Bacaklarımdaki lekelerden dolayı bacaklarımı çok göstermiyorum. Bu normalde şu tişört daha uzun. Yani bu etekle daha farklı. Yani bu etek şu an etek gibi durmuyor. Bu tişört de böyle, hem tişörtü göstereyim hem de eteği göstereyim tekrar. Eteğe böyle düz bir tişört bulmam lazım. Bunu katlayınca çok iyi durmuyor ama yani şöyle yanlarını da göstereyim. <coughs> Bunu böyle kısa bir tişört bulmam lazım diye düşünüyorum. Sizce nasıl? Yorumlara bekliyorum, bu kombin nasıl? Evet, bu da böyle bir tişört. Bu biraz olmadı gibi, içimi çok belli ediyor gibi. Bayağı <laughs> belli ediyor. Ee, altındaki pantolonumu göstermek istiyorum. Buna bayıldım. Böyle tight gibi, pantolon gibi. Şöyle bir detayı var, cep detayı iki tarafta da. Ben altındakine aşık oldum. Yani böyle pantolon gibi ama tight. Çok rahat, çok bayağı iyi. Teşekkür ediyorum. Şimdi başka bir kombinle geliyorum. Wow. Şıkır şıkır. Bu da böyle bir kombinim. Tişört de, bu da tunik gibi ama bunun kumaşı daha farklı. Kumaşları çok bilmediğim için size anlatamıyorum ama bu biraz kalın gibi, yazlık gibi, tam anlamadım. Bu da böyle. Altında yine aynı şeyden var. Umarım bunu da beğenmişsinizdir. Bunu tight'la da giyebilirim. Altındaki biraz pantolon gibi duruyor. Sizce olmuş mu? Yorumlara hepsini bekliyorum. Ay ne kadar bu renk. Abi kendimi şey yapmak gibi değil ama bu rengi kendime çok yakıştırdım. Kusura bakmayın ama bu renge bayıldım. Çok hoş durmuyor mu? Allah aşkına. Renge bayıldım. Arka plan daha düzgün olsa keşke daha düzgün görebilseniz. Benim elimden gelen de bu işte. Çok hakim değilim. Kusura bakmayın. Bunu ben e, annemle dün çok tartıştım. Bu mayanın üstüne giyiliyor. Dedi ki hayır, boş giyiliyor. İçimde çok göstermiyor herhalde. Ben buna bayıldım. Baya güzel. Ay çok naifim. Ve Son tişörtüm böyle bir şey var. Bu da normal tişört. Şimdi bu altındaki pantolonun bir de şu rengi var. Size de göstermek istedim. Şöyle bir renk. Dediğim gibi bunlar tight gibi. Bayağı güzel, bakın esnek. Ama pantolon gibi duruyor. Bir tane de siyah var. E, kumaşı biraz ince. O bana tam olmadı. Onu anneme verdim. Bir tane daha vardı o tür gömlek. Onu da anneme verdim. Allah razı olsun Mihriye abladan. Binlerce kez razı olsun. Ee, kardeşlerime de yollamış kıyafetler. Çikolata yollamış. Ee, dün açarken gösterdim. Küpeler falan var. Bekleyin. Şimdi küpeleri de göstereceğim. Ama bulamıyorum. Bir dakika. Sizi bekletmeyi istemezdim. Bakın böyle. Umarım netler. Şunları çıkarttım da. Küpelere bayıldım. Takı hastası bir insanım. Makyaj yapmayı sevmem. Biliyorsunuz çok bilmem. Ama malzemesi olunca her kız aşık olur. Şurada iki tane rimel göndermiş. Rimeller bayağı iyi. Ben rimel kullanan bir insanım. Çok teşekkür ederim. Yüz maskesi falan yollamış. O kadar mutlu oldum ki mutluluğumu hiçbir şekilde anlatamam. Bayağı bayağı mutlu oldum. Ee, ve şu parça beni benden aldı. Bakın şimdi. Lütfen. Şimdi durun. Şimdi başka bir şey. Şuradan bir yürüyüş yapmam lazım. Bir havalı yürüyüş yapmam lazım. Lütfen. Kız çok havalı. Bayıldım buna ya. Bayağı. Bayağı bayıldım. Önünün kapanması benim için önemli değil. Bence kapanıyor da. Aha da kapanıyor. Ama bayıldım. Allah tekrar tekrar razı olsun. O kadar mutlu <laughs> oldum ki anlatamam. Çünkü Türkiye'de büyük bedenin B'sini bulamıyorsunuz. Ben altmış beden giyiyorum. Bunların çoğu elli altıdan başlıyor elli sekize kadar. Kalıpları gerçekten de gayet büyük. Allah ne desem ne söylesem e, duygularımı anlatamam. E, o kadar mutlu oldum ki hiçbir şekilde anlatamam. <coughs> Şimdi size kendi aldıklarımı göstereceğim. Böyle beyaz bir tişört. Şurasında şöyle bir detay. İçim biraz belli ediyor gibi şöyle bir şey var. Arkası da böyle düz. Belki dersiniz ki bu senin yaşına göre değil ama ben sevdim. Biliyorsunuz bir TikTok'ta gösterdiğim beyaz ama şuralarında mavi detaylı var. Bunların hepsini dolaptan aldım. Aşağı linkini şeyini yazacağım.
Ve bunun da şu yaka kısımlarına falan bayıldım. Ee, inanmazsınız belki hepsini otuz yedi T L'ye aldım. Dolapta bir kullanıcıdan aldım. Büyük beden fazlasıyla ürünleri var. Üstündekiler elli sekiz beden. Ben normalde altmış giyiyorum. Ama gayet bol kalıplı ve çok güzel kaliteli kumaşları var. Bunların hepsini dolaptan aldım. Çok aradım. Çok böyle şey yaptım. Karıştırdım dolabı. Bayağı da buldum. Dolap uygulamasını bilenler vardı. Benim bu çok hoşuma gitti bu tişört. Yani üstümden çıkartmıyorum aldığımdan beri. Sürekli görüyorsunuz zaten. Yani sonra bir de şu var. Buna yastık kılıfı diye çok fazla dalga geçen oldu. Ama ben de buna bayıldım. Bu da mesela elli iki beden. Normalde elli iki beden bana hayatta olmaz. Ama gayet oluyor bu da. Üstüne göstermeyeceğim. <laughs> Bunları aldığım kullanıcıya aşağı yazacağım. Şimdi L C Waikiki'den ve H and M'den gelen hediye elbisemi göstereceğim. Bekleyin. One, two. Evet. Bunun göğüs kısmı çok fazla sıktı. Ama ben rengine, duruşuna bayıldım. Diyeceksiniz ki o üstüne olmamış, sıkmış. Böyle etleri falan sıkılmış gibi duruyor. Olsun, zayıflarız kanks. Şaka bir yana ben bunu Aced'in, e, online'dan aldım. Online'a özeldi. Kaç beden? Bu elli iki beden bana oldu. Yani olmadı da oldu. Ben bunu gide-, giyer miyim? Giyerim. Ben çok sevdim. Rengine çok bayıldım. Yani göğüs kısmında sıkıntısı var. Patlayacak şimdi. <laughs> Giyemiyorum. Neyse, bu elbisem böyle. Ee, online'da indirime girmişti. seksen beşe mi aldım? Yalan söylemeyin. Bunun da linkini aşağı bırakacağım. Ama ben elbiseye bayıldım. Bence çok hoş. Prensesler gibiydim ben. Bu elbise üniversite arkadaşım, canım arkadaşım Ayşe'den hediye. Diğerini ben kendim aldım. Bunu H and M'in online mağazasından aldık. Elbise ben bayıldım. Rengine, duruşuna. Biraz bol gibi duruyor. Arkası biraz kötü gibi duruyor. Ama ben bayıldım buna. Bayağı çok güzel. Bu dört X L. dört X L yani kaç oluyordu? Şu an hatırlamıyorum. Bana olmayacak bir beden. Benim bedenim on X L oluyor. altmış on X L'e denk geliyor. Bana olmayacak bir beden ama çok bol. Gayet de bol yani. Ee, bunun fiyatı da yüz elli T L. H and M'in elbiseleri biraz pahalı. Bu bana hediye geldi. Çok teşekkür ederim canım arkadaşım. Bu da böyle. Şurada bu ipli böyle. Çok yaklaşmıyorum çünkü şu anda bir leke var. Gözükmesini istemiyorum. Bu elbise de böyle. Umarım elbise arayanlara, e, şey olmuştur, nasıl derler, fikir olmuştur. Siz kombinlerim hakkında yorumları aşağı yazın. Bekliyorum. Sizleri çok seviyorum. Özellikle bu hediyeler için, tişörtler için, pantolonlar için Allah binlerce kez razı olsun. Ee, daha fazla <laughs> mutluluğumu göstermek, şey yapmak da istemiyorum. Ee, iyi ki varsınız. YouTube videosunun sonuna geldik. Sizleri çok seviyorum. Kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın aşağıdan. Hemen hemen. Bay bay.